Ben Araklı Bağımsız Belediye Başkan adayınız Yusuf Durmuş. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Saygıdeğer Araklılar, projelerimi sizlerle küçük küçük videolar halinde paylaşıyorum. Lütfen videolarımızı izleyiniz. Buradaki projemiz Araklı'da sanayi. Şu anda sanayi alanımız var ancak yaptığım görüşmelerde yetersiz olduğu, sanayi alanlarının büyütülmesi gerektiği, bununla ilgili de Araklı'ya gerekiyorsa organize sanayi bölgesi için girişimlerde bulunmamız gerekiyor. Çünkü Arsin'e yapıldı. Arsin'in kalkınmasında sanayi bölgesi çok çok önemlidir. İlçemizde bunu yaparken özellikle tarım, gıda, hayvancılık, turizm ve eğitim kampüsüyle bunu birleştirmemiz gerekiyor. Ve her ikisi beraberinde Araklı'da istihdamı artırıcı, en azından ilk etapta binlerce insana iş sağlayıcı bir alan oluşturmak durumundayız. Bunu yaparken de ilgili kurum, kuruluşlarla, Araklı'daki potansiyellerle, iş adamlarımızla temas kurmaya devam ediyoruz. Onların desteğini, önerilerini de bu projelerde mutlaka alacağız. Araklı'daki sanayi bu vesileyle önemlidir. Sanayinin gelişmesine de bir katkı sağlayacağız. Yani tarım, hayvancılık, gıda, eğitim, turizm kampüsü bunun yan kolu olarak faaliyete geçecektir ve burada bunu birlikte yapacağız. Tabii bununla beraber de daha önceki videolarımda anlattığım gibi kanyonlarımızda turizm faaliyetlerini geliştireceğiz ve bunlara beraberinde destek olacağız. Her şey daha güzel bir Araklı için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.